Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay.
Biz ölümüne, ölümüne, ölümüne.
Memleket sevdasından, hey canım hey.
Erdoğan gelince kaldıracağım seni zaten. Abi bacağım var mı?
Bak sana söz verdim, getirdim.
Babam benim sana canım
Ölümü göze alarak yola çıktığımızda bu nasipsizlerin yüreğine korku çoktan düşmüştü.
Sözümü tuttum ben. O, vallahi o. Geldi seni öptü lan, helal olsun.
Tabii Erol benim bir yol arkadaşımdı. Abdullah pırlanta bir yavrumuzdu. Rabbim cennetiyle cemaliyle müşerref kılsın. Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr eylesin. Kusura bakmayın. Daha fazla konuşamayacağım. Milletimizin başı sağ olsun. Etmeyin. Siz dik durun yeter ki.
Peki efendim.
Yani ben bu konuda az önce Binali Bey de söyledi. Biz ölümüne, ölümüne, biz ölümüne, ölümüne. Teslim olmak var mı? Teslim olmak var mı? Ya öleceğiz ya olacağız. Hedef bu olmalı. Ya öleceğiz ya olacağız. Hedef bu olmalı.
ABD'nin oyunları Türkiye'ye diz çöktüremeyecektir. Biz varlığımızın ve bağımsızlığımızın beratını kahramanlıklarla, fedakarlıklarla, cihana meydan okuyarak kazandık. Hiç kimseye peşkeş çektirmeyiz. Neyi ne zaman yapacağımızı hiç kimseye sormayız.
Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Helal olsun bu yiğitleri doğuran eli öpülesi analara. Yazıklar olsun darbeye sevinen kanı bozuklara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Helal olsun Çanakkale ruhunu yaşatanlara. Yazıklar olsun vatan elden giderken kaçan korkaklara. Selam olsun ölüme meydan okuyan tüm canlara. Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Yazıklar olsun özgürlüğümüze kasteden alçaklara. Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara. Helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere. Helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere. Yazıklar olsun kendi milletine silah sıkan soysuzlara.
Darbe ne ki baba? Bu meydanlarımı susturacaklarmış. Söylesene baba, hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Yıldızların Rabbi şahit olsun ki başaramayacaklar baba. Hainler kurdukları tuzaklarda yok olacaklar. Çünkü benim Allah'ım tuzak kuranların en hayırlısıdır.
Bu fakirin canını alınca 80 milyonluk Türkiye'yi teslim alacaklarını sandılar. Halbuki ne diyor Yunus? Ten fanidir, can ölmez. Gidenler geri gelmez. Ölür ise ten ölür. Canlar ölesi değil. Gevhersiz gönüllere 100.000 söz söyler isen, haktan nasip olmasa nasip alası değil. Evet, işte bu haktan nasibini almamış olanlar, milletimizle aramızdaki güçlü rabıtayı göremedikleri için güç kullanarak, silah kullanarak, kan dökerek ülkeyi teslim alma hevesine kapıldılar. 15 Temmuz gecesi evladını, eşini, çocuğunu darbecilerin üzerine gönderenler de aynı duygular içindeydi.
İşte Safiye kardeşimi de dinlediniz. Değil mi? Bakın orada kaç tane asker var. Ellerinde silahlar var. Ya onlardan yoğurt olmaz be. Ulan terbiyesizler. Karşınızda tek başına bir bayan var. Elinde silah mı var? Hiçbir şey yok. Ve o haliyle geliyor. Siz onu ölümle tehdit ediyorsunuz. Ne oldu? Yürek meselesi bu, yürek. Kürek değil, yürek. Mesele bu. Hadi öldürseydiniz, niye öldüremediniz? O an gelmeden muktedir olamazsınız. Gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğum yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yağdı. İşte bu sesleniş sırf annesine evladım gel, yoksa hakkımı helal etmem dedirtmemek için konuşmasını kesip telefonu kapatarak şehadete koşan kahramanların cennetten kopup gelen fısıltısıdır. Biz milletimizle birlikte ölümü göze alarak yola çıktığımızda bu nasipsizlerin yüreğine korku çoktan düşmüştü. FETÖ'nün ordumuza sızmış mensuplarının döktükleri masum kanı, onların yüreksizliklerinin, alçaklıklarının, ruhlarını ve bedenlerini sattıkları şarlatanla birlikte yuvarlandıkları ihanet çukurundaki çırpınışlarının eseridir. Bu alçaklar o gece kendilerince her şeyi hesap etmişler. Sadece Allah'ın hesabının tüm hesapların üzerinde olacağını düşünememişler. Türk milletinin dünyada tanka karşı yumrukla, kurşuna ve bombaya karşı tekbirle karşı koyacak tek millet olduğunu akıllarına getiremedikleri için sokağa adım attıkları andan itibaren planları bozuldu. Kardeşlerim, 15 Temmuz gecesine dair öyle hatıralar, öyle kareler, öyle arka plan hikayeleri var ki inanın üzerimizdeki yükün ağırlaştıkça ağırlaştığını hissediyoruz. İşte şu anda arkamızdaki kareleri görüyorsunuz. Çanakkale son ferdine kadar şehit düşen meşhur 57. alaya oğlunu asker olarak gönderen bir baba evladının arkasından şöyle diyordu. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım, şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git, ya gazi ol ya şehit.